Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan Vice serimizin ilk bölümünü çekiyoruz. Böyle bir seri düşündü moderatörüm. Dedi böyle bir seri çeksen nasıl olur abla dedi. Aa dedim çok güzel olur. Böyle bir seriye başlama kararı aldım. Haftada 2 videosu da gelebilir. 1 video da gelebilir. 3 video da gelebilir. Onunla bir fikrim yok. Yani çekip atacağım. Direkt montajlayıp çekip thumbnail'ini yapıp atacağım. Büyük ihtimal haftada 2 tane video gelir. Diğer videodan Cuma günleri video günümüz dışında atılan videolardan bahsediyorum. Hafta içi normal günlerde atacağım videolardan. Karakterimizin adı Travis Poppa ve zenci bir karakter. Bunu ben çok önceden kurmuştum. Ve hani böyle fikir sununca moderatörüm dedim yapayım. Var karakter de var en azından. Hiç oynamadım da çok az oynamıştım. Şimdi arkadaşlar gidip tanışalım insanlarla bir bakalım. Setwalk mıydı burada? Atıyorum. Salladım. Evet. Kim acaba? Acaba moderatörüm mü? Nasıl olur? Selam. Moderatörüm bu arada dedim ya tanışalım. Bari ilk tanıştığımız kişi sen ol. Yani beraber bir video çekmiş olalım hem de. Öyle bir şey yaptım. Bu arada ENB ve yol modu var. Yükledim. Ve taksi modu. Onu taksi videosunda görürsünüz. Takılıyorum. Denize bakınıyorum. Diyelim. Ve taksi modu yükledim. Onu da taksi videosunda göreceksiniz. Modları beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Yani böyle nasıl sizin gözünüzde kaldırayım mı bu şekilde mi kalsın? Ben çok beğendim. Biraz ENB FPS'e düşürüyorum. Onunla yapacak bir şey yok. Arkadaşın insane de uyuşturucu götürüyorum diye biliyorum. Sen de burada ne izliyorsun? İsterseniz önce Aydınlık'tan değil misin? Nah. Hiç alakam yok. Bu arada yine laptopun klavyesinden yazıyorum. Diğer klavye sıkıntılı olduğu için. Değil aslında. Bazen bastığında yazmıyor. Gıcık ediyor beni. O yüzden alışık değilim çok klavyeye. O yüzden biraz da bunda da yavaş yazıyorum. Onlar kim tanımıyorum. İlk defa zenci rolü ve ilk defa bir erkek rolü yapıyorum. Erkek zenci biraz zorlayacak ama yapacak bir şey yok. Alışacağız yavaş yavaş. Aa, dostum üstümdekiler ile seni satın alırım. Kaç yaşındayım ki ben? Yazıyor muydu? İnceledi miydi? 249. Bakalım kaç? 23 yaşındayım. 23 yaşındayım. Ya sen?
Herhalde orijinal. Ne sandın? Adidas'ımız var üstümüzde arkadaşlar. Bir de düşük bel pantolon. Bir de Adidas'ımsı bir ayakkabı değişik. İsmin nedir? Hadi oradan, cebinde 10 dolar yoktur senin. Cebimde 300 dolar var dostum. Bizim için şu anda büyük bir para. Bir zenci için büyük bir para 300 dolar. Az değil yani. Ben de Travis Poppa. Ben de Travis Poppa. Doğru mu yazdık? Aa, P'yi büyük yazmadım. Onu bir unuttum. Neyle para kazanıyorsun? Şehire yeni geldim dostum. Uçaktan ineli 2-3 gün oldu. Evet. Bir araba ister misiniz önce? Aa, araba mı? Neden öyle bir iyilik yapasın? Karşılığında ne isteyeceksin? Senin için bir araba ayarlayabilirim. Sikik taksicilere para kaptırmazsın. Yani sikik demeseydin iyiydi ama. Neyse. Bir dakika, ben modumu anlayıp geliyorum. Öyle süre bekleme benden. Seni götürecek sadece hiçbir şey izleyince bu yollardan ben de geçtim. Pekala. Bu kadar kolay kabul etmesek mi? İyi pekala. Ne vereceksin bana? Gladly. Okey. Doğru diyor. Haklı. Acaba Sanchez mi alsak, ne alsak? Motor mu alsak acaba? Motor daha çok yakışır sanki. Motor daha yakışır gibime geliyor. Ama neyse. Kendim alırım artık. Trip atıyor. Ya ben trip atıyorum ama bu erkek karakter ve zenci karakter. Benim buna alışmam biraz zor olacak. Peki öyleyse istersen benim arabamla gidelim. Dilersen yürüyerek de gidebiliriz. Motor mu? Evet. Motor.
Niye şaşırdın ki? Motor yani. Zencilerin kullandığı Sanchez motor. Bu videoyu çekme amaçlarımdan biri de arkadaşlar, Vice'da yeni başlamış arkadaşlar var, başlayacak arkadaşlar var. Oynamayan arkadaşlar başlamaları için hani bir rehber tarzında bir video. Yani rehber olarak da görebilirsiniz bu videoyu. Zenci ne motor amına koyayım? İstediğin motor markası var mı bari? Var. Sanchez. Doğru yazmışımdır umarım. Şu ayarlar. Yayınları kapatacağım yine. 1920'ye bilmem kaç yaptığım için çözünürlüğü biraz küçük gözüküyor ama chat de aynı şekilde, onu umarım okuyabiliyorsunuzdur. Bilgilisin, 30 binlik motoru aldırıyorsun bana. O kadar pahalı olacağını tahmin etmemiştim. Arthur sana bunu alacak kadar aptal mı? Cevap ver, evet olacaktı. Cevap evet olacaktı. Aptal demeyelim. Yardımsever diyelim. Estağfurullah yazacaktım. <laughs> İstediğin motor mu Zenci şimdi? Evet. Motor istiyorum. Ahbap. PD'mizi de alalım, kaçırmayalım. 155 074. Oo, 10 Vice Point verdi. Vice Coin verdi. Güzel. Arada 10 veriyor şansa. O zaman gel gidelim. Pekala. Benim yürüyüşü düzeltmem lazım. Ama dur, şehre yeni geldik. Şu anda bir çömeziz. O yüzden çok şey yapmıyorum. Araba da iyiymiş ha. Elegi. Böyle kaplaması falan güzelmiş yani. Chatte temizleyelim. Gidelim bakalım. Yol modunu da şimdi görmüş olacaksınız. Bu şekilde bir yol modu var arkadaşlar. Çok güzel bir yol modu gerçekten. Yavaş gidiyor Arthur. Hızı sevmez misin Arthur? Neyse sormayalım. Şimdi şu an çömeziz biz. Çömeziz şu an değil. Bu arada bekle, sana bir Sanchez ayarlayalım. Okey. Bekliyorum. İnelim bari şuraya yaslanalım. Araca mı yaslansın? Aracı yaslanacağım. Leon 2 1. Evet. Yaslanamadık. Dur. Tamam. Şimdi oldu. Olmadı ama oldu varsayın. Santino.
Oo, motorumuz geldi. Siyah bir motor. Güzel. Arabayı da kendimiz alırız artık. Sanchez markalı motora bakınır. Acaba markalar büyük harfle mi yazılıyor? Öyle ama ne yazdım? Hiçbir fikrim yok ya. Atla şimdi bunu, bir yere gideceğiz. Pekala. Hızlıca doğrulur. Motora doğru adımlar. Söze girer. Pekala. Gidelim bakalım nereye gidiyoruz? Ne yapacağız? Nereye götüreceksin beni? Arthur, nereye gidiyoruz Arthur? Çalıştığım yere. Değil yani. Ya ben hep kız karakterli şey yapıyorum. Tam hani onun diğer erkek de diyebilir, zenci de diyebilir ama şu an denilecek şey o değildi yani. Her neyse. Bakalım nerede çalışıyormuş Arthur. Ben gerçekten bilmiyorum. Arthur'la ilk defa role girdim. Kız karakterine dedim böyle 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 bir fikir verdi bana. Dedim o zaman dedim ilk tanışacağım kişi sen ol. Böyle bir şey yaptık. Ve hani önceden de hiç role girmedim. İlk defa role giriyorum. Ne iş yaptığını falan bilmiyorum. Wow. Mekanik mi burası? Wow mu? Mantıklı mı oldu sizce? Hiçbir fikrim yok. İşte burası zenci. Bayan Katsı bunu bedava yaptığını duyarsa beni öldürür. Ha. Mekanik misin dostum? Mekanik misin? Mekanik çalışanı mısın? Yani mekanik çalışanı. Evet, tam olarak öyleyim. Para var mı bu işte? Ha? Mekanik güzel iş. Mekanik olsak hiç fena olmaz. Örnekteki tekerlere bak, birini seç. Tekerlek yokmuş örnekte. Aa, orijinal iyi dostum. Tekerler kalsın böyle. Ay yazamadım. Orijinal güzel, sıkıntı yok.
Şu tipe bak be. Tam böyle çok değişik bir tip. İstediğim bir renk var mı? Ne olabilir rengi? Siyah mı kalsın? Kalsın. Turuncuya bakabilir miyim? Evet, katalogtan turuncuyu gösterir misin? Katalog. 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 Ben niye bugün böyle Türkçeyi unutmuş gibi davranıyorum? Hiç bilmiyorum. Yanlış da yazmış olabilirim yine. Bu video çok değişik oldu, bilmiyorum. Türkçem gitti. Gösteremem. Direkt boyayabilirim sadece. Turuncu yap o halde. Turuncu olur. Turuncu gider. Umarım doğrusudur. Değilse tekrar yapacağız. Umarım. Umarım doğru olur dostum. Homie, homie. Elim ağrıdı. Bu işten bir gün vazgeçeceğim. Emin ol, yerine geçerim dostum. Emin ol. Geçerim. Hiç acımam. Oba. Öf. Üf. Felaket makine oldu. Eline sağlık. Art. Yok. Eline sağlık değil. Thanks. Arthur. Bir şey mi geldi orada? Hadi artık devredecek misin bana motoru? Hadi artık. Şimdi sana devredeyim motoru. Pekala. Okey. Devret bakalım. Nasıl devrediliyor ya? Hiç bilmiyorum ki. Niye vuruyorsun kız? Karakter. Paramız var mı hiç bankada? 100 dolarımız var. Bir para kasmam gerekiyor o zaman. Video dışında artık kasarım. İstiyorsanız video içinde kasarım. Bunu yorumlara belirtin. Şimdi size iki sorum var. Birincisi, Tracker'la mı para kasayım video dışında? Video içinde de kasabilirim ama sıkılırsınız. Hazırım.
Video içinde de kasabilirim ama sıkılırsınız. Hızlandırıp da kasabilirim. Yine sıkılırsınız. İzlenecek video olmaz. Yani ben olsam ben izlemezdim. Şöyle bir şey yapalım. Ben video dışında tracker'la para kasayım. Ya da rollü bir şekilde para kasayım. Ama ne tür bir rolle kasayım? Ne yaparak kasayım? Onu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kesinlikle bekliyorum yorumlara. Bunun cevabını lütfen yazın. Teşekkür ederim. Doğru. Belgeleri alır. Belgeleri sağ eli ile kavrar. Bu motorda koltuğun altında yer var mıydı hiç bilmiyorum. Motorun koltuğunu kaldırır. Belgeleri boşluğa bırakır. Koltuğu geri indirir. Tamam. Teşekkür. Bu iyiliğini unutmam Arthur. Peki Zenci, artık bir motorum var. Evet. Evet, sayende. İlk gezdirdiğim kişi olmak ister misin? Bir kız olmasını daha çok isterdim ama sana denk geldi. Yazalım bari öyle. Şimdi aracı parklamayacağım. 2K boş yere vermek istemiyorum. Kalsın şeyde. Galeride kalsın. Galeride çıkarım oyundan. Galeride alırım geri. Şu yasak mıydı hiçbir fikrim yok. O yüzden yapmayacağım. Vice Staging ne? Staging sana şey olsun. Sebebi ne? Sevgilim beni aldattı bir polisle beraber. Acıklı bir hikaye. Üzüldüm gerçekten. Yani bir sevgilimiz neden olmasın ama. Üzüldüm ama neden bir sevgilimiz olmasın? Bu arada videoyu buraya kadar izleyenler için bir sürpriz göstereyim bari taksi şeyini. Taksileri. Sürpriz olarak videoyu buraya kadar izleyenlere bir hediye olsun. Çarpalım. Üzülmene sevindim. Bu hikayede üzülen bir tek ben olmak istemiyorum Zenci. Planın var mı hiç? Na. Şehire gelirken bir plan kurmadım. Gerçekten de kurmadım. Direkt bodoslama girdim yani. Video fikrini söyledim. Direkt girdim videoya. Karakter de var diye. Karakter öylesine açmıştım. Zenci rolü yaparım diye. Yapmadım. Ama <clears throat> yani Idlewood işte böyle Idlewood önemli değil. Yani böyle taksiler şöyle mükemmel taksiler oldu gerçekten. Bunu şöyle yapsam çarpan, çarpmıyor, güzel.
Senin gibi çok zenci topladım. Hepsi uyuşturucu bokunda. Bir yedek katılmak gibiymiş. Onu okumadım. Zaman ilerledikçe ne olacağı belli olmaz Arthur. Biraz da nasihat vereyim bari. Taksiler o şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani böyle daha çok türkümsü. Yani böyle güzel bir taksi. Diğerinden kat kat daha güzel zaten, o garanti zaten. Konuşamadım. O tam boş verin. Diğer taksiden zaten kat kat daha iyi arkadaşlar. Diğer taksiden zaten kat kat daha iyi arkadaşlar. Yani çok daha zevk alacağınızı düşünüyorum izlerken de, siz izlerken ben çekerken. İyi bir adamsın. Vice, hoş geldin Travis. Tekrardan teşekkür ederim. Arthur. Arthur. Hoş buldum. Evet, motorumuzu aldık. İlk bölüm bu şekilde olsun, birinci bölüm. Yani ayağımızı yerden kesecek bir motorumuz oldu. Telefonun var mı? Na. Yok. Yok demek zaten, o yüzden hiç şey yapmıyorum. İlk bölüm böyle olsun. Biz de yani şimdi telefon alırım. Bir şey yaparım. Bakarım belki direkt ikinci videoyu açarım. Hiç belli olmaz. Onu bir şey yapalım. Şimdi bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı ve açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında bulunan Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Gel limanıma gemileri yak. Ölümüne yazıyorum ölüme inat. Gel. Aklımın ucunda birileri var, bana birileri git diyor, birileri kal.